Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft bölüm 2. Kendi dünyamız bölüm 1'de ne yaptık? Bir belediye binası böyle. Şimdi bölüm 2 yapıyoruz. Tuğba ile beraber şey yapıyoruz. Çikolatalı atıştırmalık yiyoruz.
Bu atıştırmalık ve Pokeball.
Şimdi ne yapacağız? Bir tane ev yapacağız. Ya da yol yapalım aynen. Uzun bir yol yapacağız bugün. Değil mi? Hiç karar vermeden videoya başlamak da kötü oluyor ya. Ve ben de Minecraft'ın bazı şeylerine bakacağım. Mesela bu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor bu? Böyle yapıyoruz sonra ne oluyor? Niye bu üstüne koy? En altından kırılıyor, aşağı düşüyor. Ben bunu anlamadım arkadaşlar yani. Burada bir şey çık. Ne? Hiç beklemiyordum bu arada. Direkt ilk aldığım şey denemekle ne işe yaradığını buldum arkadaşlar ya. Şimdi yani bunu böyle aşağı mı iniyoruz? Dur bak deneyeyim. Ama yukarı çıkmak yok tabii ki. İyi aslında bunu biz kullanabiliriz değil mi Tuğba?
Hı hı.
Asansör yardımıyla direkt en alta git. Hepsi düşüyor. Ve bunları alıyorsun. Sonra at gitsin diyorsun. Güzel. Bugün bir yol yapacağız. Kaldırım yapacağız. Hemen malzemelerimizi alalım. Şurada vardır malzemelerimiz. Şunlardan sen mi sen daha iyi gidersin. Sen daha iyi gidersin. Sonra yol için siyah. Dur biraz siyah, daha belirgin bir siyah var mı? Siyah beton tozu, siyah beton. Siyah beton nasıl mesela? Siyah betonlarla yapalım. Güne hiç gerek yok. Sonra beyaz beton. Beyaz yün de var ama beyaz betona bakın. Tam beyaz. Şimdi şurada kaldırım olsun. Buradan çıkıyorsun ya. Buradan geldin geldin. Hop kaldırım burada olsun.
Böyle kaldırım direkt önünde ya da direkt önünde olmasın. Şurada tam burada olsun. Ve böyle uzasın. Ben bunu uzatayım arkadaşlar, videoyu durdurup. Bu tarafa gideninkini yaptım. Şimdi diğer tarafa gideninkini yapacağım. Bu tarafınkini de yaptım. Şimdi yolu yapalım. Tabii ben yine durdurayım. Bu tarafı kazdım ve çok basit oldu. Ne kadar hızlı kazdım gösterebilirim. Bunu çoğu kişi yapıyordur aslında ama neyse. Hızlıca yapalım aslında ya böyle. Zaten çok uzun sürmüyor, durdurmaya gerek yok. Belediye binamızın yolunu inşa ediyoruz şu anda. Değil mi Tuğba?
Hı hı.
Şehrimizin ilk yolu olarak adlandıralım hatta burayı. Bazı bir şekilde var. Hemen hızlıca yapalım arkadaşlar.
Ben bu tablet izliyorum.
Şöyle kıralım.
Anne tablet izliyor.
Tamam izlesin, sen de onun yanından izle.
Ama izlemiyorum ki.
Abi sen o da izlesin, olur mu?
Tamam, zaten o da izliyor. Sonra hadi kıralım artık şurayı hızlıca. Ve bitti. Bitti mi? Yok, bir blok daha gitmemiz lazım. Ve en sonunda bitecek. Hadi hızlıca bitirelim şurayı da. Ben ondan sonra durdurayım. Ve durdurma zamanı. Arkadaşlar yolun bu kadarını yaptım.
Ben bir tane daha yemeğe gidiyorum.
Bayağı yol yaptık arkadaşlar bu arada, bakın.
Anne!
Neredeyse uzaydan bile görülecek bir yol. Tabii keşke öyle bir mod olsaydı. Ben bu kısmını da yapayım. Ve arkadaşlar artık yolumuz da bitti. Her gün yeni şeyler yapacağız arkadaşlar bu arada, söyleyeyim.
Bu da bölüm 2. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.